Neon, her yer neon. Yaklaş
Drone going out.
10 tane adam olsa ne yapar diyorum, fazla hızlı çarpar diyorum, en fena şampiyon.
One suppressed.
Fire.
Bu yine de baştan
All missiles away.
Here.
Reloading.
I'm out of here. No charges left. No charges left.
Reloading.
İçimdeki şeytan der ona teslim ol.
Reloading. One enemy remaining. Flawless.
You guys are so much better. Find them again. Kill them again.
Yap istiyor. Anladık herkes kan istiyor ama neon başımızdan gitmiyor. Neon, her yer neon. Yaklaş bana bak, fena parlıyorum. 10 tane adam olsa ne yapar diyorum. Fazla hızlı giden kesin bize çarpar diyorum. En fenalar bizde bu kart şampiyon. Bu yine de baştan bir yol. Aynı hatalara başlanmıyor. Sözler gibi gece yaşlanmıyor.
Tabla tayo. I'd rather win.
Her yer neon. Yaklaş bana bak, fena parlıyorum. 10 tane adam olsa ne yapar diyorum. Fazla hızlı giden kesin diyorum.
Making cover.
En fenalar bizde bu kart şampiyon.
Watching.
Bu yine de başlanmıyor. Aynı hatalara başlanmıyor.
Spike down B.
One down. Coming through. Go, go, go.
One enemy remaining.
My ult. Watch this. Go, go, go.
Let's pack it up. My ult is ready.
Match point.
I'm amped. Let's go. I got things to do.
I can buy. Who needs what? My ult is ready.
I can buy. Who needs what?
Yürekler beton, ışıklar neon.
Need a drop.
Yanar kornean, fena parlıyor. Uzaylı mı ne o? Lan her yer neon. Duman dolar odam, Vito Corleone. Biter para biter.
Joke's over! You're dead!
Ben onu da iyi
All missiles away.
Tavlıyorum ben kendime kaliteli ısmarlıyorum. Ben 10 sene köpek gibi içip duruyorum ben.
Headshot.
Watch Gotta go.
Neon, her yer neon. Yaklaş bana bak, fena parlıyorum. 10 tane adam olsa ne yapar diyorum.
Our spike's down.
Kesin bize çarpar diyorum.
Spike down A.
Bu kar şampiyon. Bul yine de baştan bir yol. Aynı hatalara başlanmıyor. Sözler gibi gece yaşlanmıyor. Neon, her yer neon.
Last player standing.
Her kapıyı çal, kapıyı çal, kaç adamlar onlar. Yarım porsiyon. İstemedikçe ben sana benziyorum. Bana şeytan der ona teslim ol.
Sudden death.
Remember, I hit them with explosives, then you go in.
Kırmızı mavi yani Matrix neon. Sevmediğimi tanımıyorum, kapris mi bana? Geçmişimi bilen herkes çok pis diyor. Aga çektim çektim, yok bitmiyor. Siktir ol git, hala bana yap istiyor. Anladık herkes kan istiyor ama memur başımızdan gitmiyor. Neon, her yer neon. Yaklaş bana bak, fena parlıyor. 10 tane adam olsa ne yapar diyorum. Fazla hızlı giden kesin bize çarpar diyorum. En fenalar bizde bu kar şampiyon. Bu yine de baştan bir yol. Aynı hatalar başlanmıyor. Sözler gibi gece yaşlanmıyor. Neon, her yer neon. Yaklaş bana bak, fena parlıyorum.
Make it interesting, I
10 tane adam olsa ne yapar diyorum. Fazla hızlı giden kesin bize çarpar diyorum. En fenalar bizde bu kar şampiyon.
Show me a target.
Bul yine de baştan bir yol. Aynı hatalara başlanmıyor.
Making cover. Breaking them.
Sözler gibi gece yaşlanmıyor.
Back off. Enemy kill.
There.
Blocking sight.
Enemy spotted. A.
Plant the spike.
Spike planted.
One enemy remaining. Last player standing.
All missiles away. Light munition. Locating targets.
Yürekler beton, ışıklar neon. Yanar kornea, fena
One suppressed. The ultimate ready.
Attackers win.
You want a fairy tale ending? They lost. End of story.
Ucuz partilerde kız tavlıyorsun. Ben kendime kaliteli mi sizin için niye kuruyorum ben? Batsın şirketim, bitmiyor problem. Gittikçe koparıyor benliğimi benden. Yeteneğim göründü, çalıyorum ayrı telden. Sikim Sonic yapamam, ne istiyoruz ben? Kapısı arala ve yumuşasın ergen. Bu işleri çözemez ve yokuşa sürerken. Neon, her yer neon. Yaklaş bana bak, fena parlıyorum.
10 tane adam olsa ne yapar diyorum. Fazla hızlı giden kesin bize çarpar diyorum. En fenalar bizde bu kart şampiyon. Bul yine de baştan bir yol. Aynı hatalara başlanmıyor. Sözler gibi gece yaşlanmıyor. Neon, her yer neon. Gözüm kararıyor, fena daralıyor. Kırmızı neon, silah yansıyor. Eğer patlarsa düşer tansiyon. Her kapıyı çal, kapıyı çal kaç. Adamlar onlar, yarım porsiyon.